Barış ecelin mi geldi? Aslan parçası, sen ölmeyi bayılmak mı zanneder? Pochinki'nin tek kuralı var abicim. Silah buldum var. <laughs> Ne yapıyorum? <laughs> Oy bebek gibi. Ya bay bay. Oğlum çok şerefsiz bir adam ya.
Kim dost kim düşman tanıdık, hep yalancı sözlere inandık.
Come to come to come to Pochinki.
Ve selamun aleyküm ve rahmetullah. Yallah Pochinki. Ya herifi Pochinki. Arap Arap camper. Bu sen benim bokumu ye. We gonna do YouTube video and we need Arab campers. Okay, camp Pochinki. Hatta öyle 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 gerizekalıya bak. Emir gibi. Oğlum mother mother falan mother falan. Oy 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 gelen var. Gelen var, güzel.
Abi bak, adamlar Pochinki hani desinler ki abi, anladın mı abi?
Güzel.
Pochinki. Biz de onlara oy.
Bak uçağı uçağı şöyle bak. Ney ney bir daha yap.
Emir abi anladın mı? Bak Pochinki.
E.
Pochinki anladın mı abi? Yani Pochinki.
Onlar desinler ki abi öyle abi, anladınız.
Ay Pochinki.
Ay.
Anlayanlar videoyu da beğensin abi. Ay, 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 çok hızlı.
Ay arkadaşlar iki yüz otuz
Ay dur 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 dur.
Ee, her videoda
yedi bin like, teşekkür
Ay Allah.
yapmamaya başladım bu videoyu özel.
ediyoruz.
Lan durun oğlum video. Allah karşıya adam atladı senin yanına. Gördüm gördüm.
Şak.
Ba Pochinki'nin tek kuralı var abicim.
Ah.
Silah buldun rush.
Ya aa ben de Scar buldum. Rush.
Oo, bir şey olamadım kaç.
Sen gelsene bir.
Oo, silah buldum gidiyorum ki.
Aşağı atladı.
Nerede bu?
Aşağı atladı. Yana bir geçti.
Onu
Bu evde.
Benim benim.
Bir dakika. Ya <laughs> bu canlar aşağıya ki. Rushladım ya.
Tamam.
bağlarım Barış abi, sakin. Rahatla bak abi, hayırdır?
Ya <laughs> ne yapıyorum?
Çok az canı, çok az canı, çok az.
<laughs>
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
Mouse dönmedi. Allah beni yaksın, <laughs> mouse dönmedi.
Adam abi ne bulmuş öyle ya? Bütün armor M dört.
Ya oğlum. <laughs> Emir çok kötü öldü ya.
Gitti vuramadı.
Ananı yani bu ses katılmam.
<laughs>
Gel.
Onu onu.
Nerede adam? Oho, böyle mi oynayacağız ya bu oyunu?
Abi senin gibi zayıf oyuncu değiliz. Uy.
Oğlum ben pala yemedim, pala pala.
Gel Bay Barış abi gel.
Ben bu flare gun'cı anlamadım.
Ha tekne geliyor.
Aa adam.
Ha yat anasını yat.
Ay Sasuke'nin kıyafetleri giymiş ya.
Evet şerefsiz. Al solda Barış abi binada. Geriye vur geriye.
Git bas git.
Lan gösterme göster. Uy.
Adam. Lan bitti buradan.
Lan geldi adam.
Vay.
Lan.
O değil mi?
Adam daha önümde değil mi?
Hı?
Muhtemelen abi.
Başka yere kaçamaz ki. Bir şey yap gel abi.
Abi, abi, abi elini kılıcı at kılıcı.
<laughs>
Ne?
Ya vurmuşsun lan.
Aa!
Abi bot mu bitirmiş?
<laughs> Hayır hayır ben vurmuşum. <laughs> Geri zekalı. <laughs>
Abi dur konuşayım dur. Noob noob Arabik noob.
Yallah yallah yallah. Oğlum.
Yalla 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 yalla.
Bu bu değil arkadaşlar. Benim işte YouTube'a atmak istediğim.
Yalla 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 yalla.
Ohu sol bırak. Özür diliyorum Sasuke'ciğim de yani.
Yok yok abi yok, adam konuşuyor küfür ediyor.
<laughs> Ya istediğim maç bu değil. Yani YouTube'a bu maçı sunamam arkadaşlar. Harbiden. Bu basit maçlar yani bunlar.
Squad girdiğimi sanıyordum ama ben, ben squad girmişim.
İntikam aldım.
<laughs> Bir güzel laf soktu kendi kendime, beğendim. Arkadaşlar yani gerçekten şöyle bir şey söyleyeyim.
Aga be.
Benim kardeşlerimin olmadığı oyunda benim bir gram da işim olmaz. Hadi eyvallah. Toplasınlar bak, Pochinki'yi yakarım demiştim.
Aga be.
Pochinki'yi yakarım demiştim. Yak lan Pochinki'yi.
Barış, ecelin geldi ecelin.
E, e, Barış ecelin mi geldi? Ha? Aslan parçası, sen ölmeyi bayılmak mı zanneden? Ha? Kaç yaşındasın sen? Sütünü içtin mi? Arap kardeşim, Arap Arap küfür mü etti kardeşim? Arap küfür mü etti?
Evladı. Bura R C benzemez. Böyle. Evladı aç programı gel. Bura T S. Ananın altını sokayım. Ne dediğim belli değil anasını evladı. Ananın tokatla tokatla yere düş evladı. Benim sesimin üstüne ses çıkar.
Ay yemin.
Koyun bu ne küfürdür arkadaş ya.
Uçakta edilen küfürü duydunuz mu?
Yok.
Hayır.
Tamam.
Ne oldu abi?
Eğer bu video olursa duyarsınız. Böyle bir şey yok. Hadi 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 bak ne ne sülalemiz kaldı ne bir şeyimiz kaldı bak. Var silah var silah var. Oğlum.
Yukarı yukarı çatı var.
O kafanı bana göster. O kafanı. Ne? Tamam eşit çatlar. <laughs> Ya bye bye. <laughs> Bye bye. <laughs> Oğlum çok şerefsiz bir adamım ya. Onu kim vurdu lan?
Ne oldu abi?
Öyle bir şerefsizce vurdum ki adamı.
Burada burada burada. Burada burada.
Barış abi neredesin?
Geldim yes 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 yes'in yanındayım.
Barış abi. Silah verebilir.
Analarınızı bacılarınızı saklayın. Estücü geliyor oğlum.
M yedi vereyim mi M yedi?
Dur lan molotof yanıyor. Üst kat mı? Yes.
Üst, üst katta can verdim aynen. Üst, üst katta can.
Burada değil. O orta kapıya geçti galiba.
Doğru. Bu içeri içeri. Peki.
Oğlum sen ne arıyorsun senin de M dört ya? Yandan adam geliyor, yandan adam geliyor.
Hmm.
Adam gibi oyna.
Aşağı var, geliyor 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 abi.
Ölmememiz lazım. Ölmememiz lazım bak.
Biliyorum biliyorum.
Ay pardon.
Tamam. Oğlum bu ne lan?
Aynen.
Abi şu Thompson'ı alabilir miyim?
Oo sese bak lan.
Lan adam karşıdan vuruyor bizi. Bir tane tepe neyse o doh galiba. O doh. Sağıma bak.
Var bura var bura.
Tamam. Emir nerede?
Burada adamı giriyorum.
Çatıda çatıda.
Ses aldım abi.
Tamam. Emir telde var. Baydım mı lan onu? Bayamadım değil mi? Baydım mı ben o adamı?
Ben gidiyorum abi.
O adam baydı mı başkası kendini mi çekiyor?
Yo yo yo. Biden abi ben bitirdim seni şimdi.
Teldekini teldekini.
Barış abi.
At haldekini hiç görmedim abi. Aa şurada adam şurada. Gördüm.
Bana bir üç x falan lazım.
Dur dur dur.
Bana bir üç.
İki, iki var abi, verebilirim.
E, dört dört dedim dört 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 dört.
dört mü? Nerede? O benim kilimi. Aha gördüm.
Rushladım tele ha.
Neyse abi yine sakin bak.
Oy bebek gibi. Şuradalar şuradalar.
Oyna oyna oyna. Oyna oyna Barış abi.
Şurada şurada.
Tam tam oyna.
Abi öl sen de öl.
Geliyorum Sasuke.
Çok güzel attım. Go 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 go. Onun canı çok az, canı çok az.
Teldeki oldu mu teldeki?
Onu da baydım. Teldekini de baydım.
Arka arka sağ var, arka sağ var.
Çok iyiyim, çok iyiyim, çok iyiyim. Demek ki bize bana küfür et ki, bana vur ki bir sinirleneyim modundayım ya böyle.
Koş Sasuke koş.
Sağında adamı kaldırıyor. Eminim.
Aa sol.
Geliyorum işte.
Diğer adam daha ayakta.
Tamam. Sendeyiz abi. Emir abi girişik.
Yat lan aşağı.
Tamam.
Soldaki adamı adam zannettim.
Barış.
Kusura bakma. Sana böyle büyük büyük koyamam.
Oy.
Ben bir kit basıyorum.
Set yakışmadı abi. Niye saat oldum?
Bayağı iyi oldu. Tam bir kötü ad- kötü adamlar beyaz giyer bu arada.
Bak, baksana.
Hangi filmde geçiyordu lan o?
Aa, o zaman neyse abi gel gel gel.
Hangi filmde geçiyordu o sahne? Burada bir adam var.
İyi adamlar beyaz, adamlar beyaz mı giyer?
Kötü adamlar beyaz giyer.
Allah.
Son Kabadayı'da mıydı o söz? Bir, bir, bir filmin sözündeydi ya o.
Abi bilmiyorum, benim bildiğim söz e, beyaza bulanmışsın kardeşim G G. Ben bunu biliyorum. Alayım şer bandaj falan.
Attım. üç tane ağrı kesici attım.
Geldim abi.
Aha gördüm. Vallahi vallahi.
Enemies ahead!
Ya Silver, tam bir Silver ölüşü yaptı çocuk. Tamam. Öncelikle namusumuzun yüzde ellisini kurtarmış bulunmaktayız arkadaşlar. Onu bir söyleyeyim.
Yavaş yavaş abi.
M dört var. Bebekler M dört var burada. Burada da var. Burada da var bir tane M dört. Aha.
Araç almaya gidiyorum ben abi.
Oğlum ne lan bu doh baskını oldu?
Hepsi bize geldi.
Bunların bile şey canı sıkkın ha, o uçakta küfürden sonra hepsinin bir dengesi kaçtı.
<laughs>
Atıyorum Sasuke arkama mermi.
Otları bile kurtarıyoruz abi.
Tamam gidebilirik. Aha benim motor. Aa sen motorla devam et, ben o motora bineceğim.
Nasıl?
Oy iki tane G-Claw ama bedel mi be?
Ay ay ay.
Ananın.
Tamam burayı temizledik.
Emre abi.
Hızlı bir şekilde devam edelim ileriye. Ha G-Star mıydı?
Kardeşim.
Ya gidelim.
Ya motorun adı G-Star ya da bilmiyorum. Oy yok mu Yeis McLaren? Bir de
Oo bine al yeriz yeriz abi. Abi bineriz.
Emir sen de bunu al. Bu ne? Vallahi o kadar bir şey açtım ki oyunda. <laughs>
<laughs>
Yine abi abi vallahi tam zengin şeydir gibi.
Sen de bunu al. <laughs> Tam, tam var ya zengin piçleri.
Konvoy yapıyoruz abi. <laughs>
Yan yan virajda koptu kayışlar, göz kamaştırıyor bizim tofaşlar.
Ne yapıyorsun lan? <laughs> Hayır Emir de kaza yaptı.
Xenon farımda keskin bakışlar. Sıkıntı yok emmi sen hiç karışma.
<laughs>
Kesiciyle yankılanıyor caddeler, sürtmezse sıkıntı var birader. Mızrağa dayandı döner tekerler, Tofaşçı kızlar bayağı şekerler.
Havadaymış. İyi. üç saattir öyleydim ha. Böyle bir şey yok. Bu motor uçuyor diyorlardı, inanmıyordum. Harbiden uçuyor. Aa adamlar var. Cime biliyorlar.
Hayır hayır hayır. Ne?
Abi öyle bir adamlar var dedin ki ağacı tosladım.
Var zaten.
Emir abi. Emir adamlar var Barış abi.
Aynen galerinin arkasındalar.
Bana sıkacak.
Gidiyorum.
Kardeşim selamun aleyküm.
Ben bastım Barış abi supportluyum.
Canı çok az, canı çok az. Bir canı falan var. Bak vallahi bir. Vallahi bir ya. Ya Allah lobi.
Aşağı.
Ey Allah lobi. Ya Allah lobi. Siz miydiniz lan bizim sülalemizi, geleceğimizi, geçmişimizi, anamıza, babamıza, doğmamış çocuğumuza, de her şeyimize küfür eden? Bunlar da değil. Bırak kardeşim sıksın bot. Dost sıksın. İyidir.
Abi şuraya bir, biri girdi bu arada, arkasına gördüm.
Nereye?
Tam önümüzde arkasında, arabanın arkasına gitti. Yanlış görmediysem.
Bir can dedin abi, direkt motordan atlayıp kurtardım abi. Kurtarış, kurtarıcısı.
Sen, sen delikanlı, sen delikanlı bir adamsın ya.
Ya, ya, ya olmasaydı?
Aynen abi hemen.
Ya olmasaydı?
İnsan gibi değilim ben.
Vallahi bir canı vardı lan adamın.
Neyse benden adamsın abi.
<laughs> Mal.
<laughs> Nasıl ama böyle şey olacak ya, İsa beni de abi adamsın abi diyor.
Tam dönek.
Ya sen de değilsin lan.
<laughs>
Bu, bu, bu büyük ihtimal sünnet olmadığı için böyle Barış abi.
<laughs>
A Emir Atlan nerede adam var?
Adam var burada.
Geldim abi.
Shelter tarafında adam vardır.
Bak, o maymunuyla mutlu bırak bırak.
Yan yan virajda koptu kayışlar, göz kamaştırıyor bizim tofaşlar.
Arkamızda adam var.
Xenon farımda keskin bakışlar. Sıkıntı yok emmi sen hiç karışma.
Bulursak kaçarız abi.
Kesiciyle yankılanıyor caddeler, sürtmezse sıkıntı var birader.
Hayır Barış abi oğlum çok uzaklaşıyor Sasuke.
Mızrağa dayandı döner tekerler. Tofaş.
Yasna.
Sen ha ne ya ne ya Barış abi.
Bunu bulursak kaçarız abi direkt.
Hayır Barış abi oğlum çok uzaklaşıyor Sasuke.
Gelelim mi size doğru abi?
Yasnaya da aha adam gördüm.
Tamam geliyoruz.
Tamam bu gitti. Bunu bunu sal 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 sal.
Uy.
Oğlum bunlar nerede vuruyor birbirlerini? Bak Mansion'a baktık, Shelter'a baktık, Maita'ya bakmadık sadece. Oradan geldik çünkü.
Biz bakıyoruz abi.
Aa, adamlar.
Nerede?
Şeyde abi.
Mavide mi? Mavide mi?
Köprünün menzilinde ya, mavide mavide.
Geldim nerede?
Şu soldaki binada var abi. Bak adamlar. İki iki en az iki.
Aşağı atladı.
Atladı abi, atladı şunun üstünde şunun üstünde.
Tamam abi kulübün üstünde kulübün üstünde. Bak.
Bekle.
Burada önümde.
O bombayı nasıl yemedi o?
Lan kör etti bizi.
Bekle.
Mal mal Suke bana ne vuruyorsun?
Son. Merdivende duruyor galiba ya adam.
Ba- Götüme girdi bomba. Teşekkür ederim. Merdivende Barış abi, merdivende adam.
Gel ya.
Geleyim bomba.
Lan de, dalma.
Tam tahmin ettiğim yerde. Lan vuramadım.
Aa vurdum.
Ay! Adam gene yedi gene ölmedi ya. Şaka gibi.
Adam vurmuşuz abi.
<laughs>
Go go go.
Eve kafa yaptım. Aa adam çatışıyorlar. Gel gel. Abi bize çıkıyorlarmış.
E, mal.
Bomba atıyordu.
Gelmemiz lazım. Aynen avradını. Bir sürü adam. Emre. Ha Barış abi görüyorsun mu?
Canaz canaz. Canaz onun canaz.
Gördüm adamı. Arkandayım Barış abi.
yedi.
Aha.
Şurada.
Enemies ahead.
Tamam gitti.
Evet abi.
Mal ama. Aa, adam twerk yapacaktı lan. Niye vurdun abi?
Devam. Tamam burada bu ikisi de gitti. Kaldı geriye son beş adet adamcık.
Aynen.
Kardeşim.
Kaçtık abi.
Hani nerede?
Burada abi gel yetişin abi gel. Bak şu tepedeler abi.
Aha şöyle gördüm.
Enemies ahead.
Gördüm.
<clears throat>
Yaptım mı? Arabadan arabaya.
Abi gel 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 gel.
Ölüme gidelim dedin de mazot mu yok dedik birader.
Yapamadım. Tamam ya.
Bak bak bak.
Yan yan virajda koptu kayışlar, göz kamaştırıyor bizim tofaşlar.
Sürücüyü baydım.
Canım farımda keskin bakışlar, sıkıntı yok emmi sen hiç karışma.
Bayamadım onu.
Kesiciyle yankılı.
Abi kaçtım. Canım az.
Dursam daha iyi aslında. Lan.
Sasuke sakin abi.
Tamam.
Şurada abi, şu ağacın arkasında.
Enemies ahead.
Gel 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 gel.
Patlatırlarsa canım sıkılır.
Yok yok. Bir şey olmaz.
Emir abi gel. Emir abi.
Nereye gidiyorsun?
Tamam.
Diğeri nerede?
Tamam abi, önde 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 önde. Şu kayada, şurada.
Tamam şurada şurada şurada.
Çok iyi abi.
Adamın adam halen daha halen daha inatla bize sıkıyor.
Abi orada abi orada abi.
Ne oldu?
Aa ön öldü.
Aa! Ne oluyor lan?
O, son adam son adam oyunu öldü.
Gel abi.
Güzeldi güzeldi gerçekten tam böyle YouTube'a bak işte bu maç size yakışır arkadaşlar. Güzel yani çok yakışmaz aslında ama kötünün iyisi diyelim. Öyle söyleyelim. Gayet güzel killlerimiz var inşallah. Tamam tam otuzda duruyoruz değil mi? Aynen yirmi dört, yirmi yedi, otuz tam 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 otuz, otuz tane killciğimiz var.
E, ver abi. Ver, ver otuz.
O da son adam, son adam ölmediği için abi vallahi bak.
Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse bu videoyu beğenip kanalıma abone olduktan sonra tüm bildirimleri aktifleştirmeyi sakın ama sakın unutmayın. Ekranda gördüğünüz videolardan hangisini izlemek isterseniz onları tıklayıp izleyebilir. O videolara da bakabilirsiniz. Geçtiğimiz günlerde İlbey ile videolar çektik. Sasuke ile İlbey tanışma falan bir sürü video var. Onlara bakmanızı tavsiye ederim. Ekibin kanallarını açıklama kısmında bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.
Alacaklıyım yollardan. Yolum hem yokuş hem karanlık. Derdime dert ekleme dön artık. Gittiğinden beri peşimde yalnızlık. Kim dost kim düşman tanıdık. Hep yalancı sözlere inandık. Güvendik olur olmadı. Acılara yürüyorum korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum.